Sevgili Koç, bugün gündeminde evin, ailen ve emlak konuların yer alıyor. Ailenle bir araya gelip, yemek yiyebilirsiniz ya da evinle ilgili düzenlemeler yapabilirsin. Akşam saatleri aile içinde bir takım fikir ayrılıkları, anlaşmazlıklar olabilir. Geçmiş bazı konular yeniden açılabilir ve uzlaşma sağlamakta zorlanabilirsin. Aynı zamanda eşinle de ev ve gayrimenkul konularıyla ilgili ya da geçmişten gelen bazı konularla ilgili tartışabilirsin. Bugün senin için adaleti sağlamak kolay olmayabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün gündeminde kardeşlerin, yakın çevren, dostların, ticaret ve seyahat var, İletişiminin yoğun olacağı bir gün olacak bugün. Bolca görüşme, konuşma, yazışma söz konusu olabilir. Akşam saatleri, kardeşlerinin veya dostlarının sağlığıyla ilgili haber alabilirsin. Seyahat planların varsa bazı aksaklıklar yaşaman mümkün, işini şansa bırakma. Bunun yanında sağlığınla ilgili eski bir konu, tekrar gündeme gelebilir ya da günlük işlerinde aksaklıklar yaşanabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün odağında kazançların ve finansal konuların yer alıyor. Gün genelinde ve özellikle akşam saatlerinde, eğlence ve sosyal hayat için fazla para harcama eğiliminde olabilirsin. Bunun yanında partnerinle veya çocuğunla eskiden gelen bazı konular tekrar açılabilir ve anlaşmazlıklar, iletişim sıkıntıları yaşanabilir. Bu anlaşmazlıklar yüzünden de kendini değersiz hissedebilirsin. Sosyal hayat, harcamalar ve ilişkilerinde iletişimin önem kazandığı bir gün olacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, ay bugün burcunda ilerlerken enerjinin yükseldiğini hissedebilirsin. Gün genelinde rahat bir akış varken akşam saatlerinde pot kırmaya, anlaşmazlıklara, yanlış anlaşılmalara dikkat etmende fayda var. Aile içinde ve iş hayatında iletişim sorunlarına açık bir gün. Geçmişte çözülememiş konular tekrar açılıp masaya yatırılabilir. Aynı zamanda emlak alım, satım ile ilgili eski bir konu tekrar gündeme gelebilir, kaçırılan fırsatlar tekrar önüne gelebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün biraz kendi halinde kalmak ve dinlenmek isteyebilirsin. Duygusal ve hassas olabileceğin bir gün. Gün genelinde ve özellikle akşam saatlerinde seyahatle, ticaretle, elektronik eşyalarla ve eğitimle ilgili bazı aksaklıklar yaşaman mümkün. Sosyal medya hesaplarına ve elektronik eşyalarına dikkat etmeni öneririm. Aynı zamanda yakın çevrenle iletişiminde, yargılayıcı ve kibirli olmamaya özen göstermeni öneririm.
Kararsızlıklar ve yanlış anlaşılmalar olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün odağında arkadaşların ve sosyal hayatın var. Gün genelinde rahat bir akış var fakat fazla para harcama eğiliminde olabilirsin. Özellikle sosyal hayat ve gıda konusunda, ekonomik olarak aşırıya kaçabilirsin. Aynı zamanda geçmişten gelen borçlar kapını çalabilir. Bugün kimseye borç vermeni ve almanı önermiyorum sevgili Başak. Diğer bir taraftan iletişimle, haberleşme ve seyahat ile ilgili pürüzlere dikkat edersen iyi olur. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün odağında işin, kariyerin ve itibarın yer alıyor. Gün genelinde rahat, sakin bir akış var fakat özellikle akşam saatlerinde ilişkide, evliliğinde münakaşadan uzak durman iyi olacaktır. Partnerin veya eşinle aranda geçmişten gelen konularla alakalı sürtüşmeler olabilir. Yargılayıcı tavırlar ve kibirli yaklaşımlarla karşılaşabilirsin. Durumu abartmadan, büyütmeden idare etmeye çalış. Aynı zamanda geçmiş ilişkilerinle de karşılaşman, görüşmen veya onlardan haber alman mümkün. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün odağında seyahat, uzak şehirler, yurt dışı, hukuksal konular ve yayıncılık var. Gün genelinde ve özellikle akşam saatlerinde, iş ilişkilerinle veya iş seyahatlerinle alakalı pürüzlerle karşılaşabilirsin. Önlemlerini almanı öneririm. Aynı zamanda ilişkilerle ilgili geri planda kalmış konuları kafana takıp, içinde büyüttüğün şeyler olabilir. Kafanın içinde geçmişteki konuları tekrar tekrar döndürüyor olabilirsin. Sorgulamalarını yaparken, ne kendini ne başkasını yargılamamaya özen göster. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün odağında finansal konular ve sağlık yer alıyor. Ödemelerini ve gelir gider dengesini gözden geçirebilirsin. Gün genelinde akış rahat fakat sosyal hayat ve eğlenceye fazla harcama yapma eğilimi gösterebilirsin. Aynı zamanda sosyal çevrenden bir arkadaşınla veya partnerinle anlaşmazlık yaşama, sürtüşme veya geçmişte üstünü kapattığın bir konuyu tekrar gündeme getirip tartışmaya açma gibi durumlar söz konusu olabilir. Yargıdan ve kibirden uzak durmanı öneririm. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün odağında evliliğin ve ikili ilişkilerin var. Gün genelinde ve özellikle akşam saatlerinde aile için tartışmalara, anlaşmazlıklara, yanlış anlaşılmalara çok açık bir etki var.
Hem aile ilişkilerinde hem de iş hayatındaki iletişim aksaklıklarına, pot kırmamaya, karşındakini doğru anlamaya özen göstermen gerek. Abartılı tepkilerden ve yargıdan kaçınman iyi olur. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün odağında işin, sorumlulukların ve sağlığın yer alıyor. Akşam saatlerinde yakın çevrenle, kardeşlerinle ilişkilerinde bazı pürüzler çıkabilir, anlaşmazlıklar yaşanabilir. Bunun yanında seyahat, ticaret ve eğitim konularında da aksaklıklar olabilir. Eğer seyahate çıkacaksan, önlemlerini almanı öneririm. Her türlü iletişiminde, yargılayıcı ve kibirli yaklaşımlardan uzak durmanı öneririm. Aynı zamanda bugün sağlığına da biraz daha özen göstermen iyi olur. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün odağında çocukların ve aşk hayatın yer alıyor. Gün genelinde rahat bir akış olsa da aşk hayatınla ilgili bir konuda, geçmişteki bir durumla ya da kişiyle alakalı takıntılı düşünceler geliştirebilirsin. Bir konuyu fazlaca kafana takabilirsin. Aynı zamanda eğlence hayatın, aşk hayatın veya çocuğun için yaptığın masraflar sende kaygı yaratabilir. Sana önerim, düşüncelerini veya endişelerini gizlemek yerine, paylaşmayı deneyebilirsin. Çocuğunla veya partnerinle münakaşa etmemeye dikkat et. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma, sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.